Arkadaşlar hepinize selamlar. Ee, bugün Dubai'de araba konusunu konuşacağız arkadaşlar. Dediler ki araba fiyatları hakkında bize bilgi verir misin? Kardeşim burada araba fiyatları ucuz. Şöyle ucuz. Ee, Türkiye'de mesela beş yüz bin lira aldığım bir arabayı burada on sekiz bin, on yedi bin, yirmi bin dirhemlere alırsın. Ne yapıyor? sekiz oldu şimdi. yirmi sekiz, yüz altmış milyar Türk parasıyla. Ama Türkiye'deki sen dört yüz elli beş yüz milyardan aşağı aynı arabayı alamazsın. Araba konusu burada sorun değil kardeşim. Benim arabanın deposu yüz dirheme doluyor. Hadi çarptın sekiz yüz dirhem. Araba e, konusu burada arkadaşlar, arabalar hakkında çok fazla e, oyunlar falan dönüyor. Yani bu import dediğimiz dışarıdan arabalar geliyor. Amerikan arabaları, Japon arabaları vesaire. Bu tarz arabalar geliyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Bir de G C C dediğimiz sistem var arkadaşlar. Genelde onları tercih ediyorum. Ama benim kendi tecrübelerimden, çünkü ben daha önce de baktım üç dört sefer bu arabalara. otuz beş kırk binin altındaki arabaları, böyle yirmi yirmi beş binlik arabaları size diyorlar ki kardeşim işte ekspere gitme, gerek yok, hemen al. Çünkü orada G C C arabası dediğimiz, yani buranın arabası çıkacağı için problem çıkacağını biliyorlar. Hadi diyor hemen notere gidelim. Adam sana yani bu şekilde e, bir teklif sunuyor. Hadi diyor gidelim satış yapalım. Zaten diyor yirmi bin dirhem falan. Genelde de ka-, onlar da kazalı oluyor. Yani G C C deyip de aman bu G C C alalım. Öyle bir şey yok. Yani zaten dışarıdan gelenlerin çoğu kazalı arabalar. O yüzden zaten fiyatının altında oluyor. Ha, büyük kazası olmaz. Alınır mı? Alınır. Ben de aldım. Kore arabası aldım mesela. Ee, Amerikan çok tercih etmiyorum. Amerikan arabalar genelde kazalı geliyor. Yani yüzde doksanı falan. Ee, sonra bir de geçen gün bir arkadaş sordu. Mesela turist vizesiyle burada oturum almadan araba üstümüze alabilir miyiz? Alamazsınız arkadaşlar. Buranın herhangi bir şirkette çalışıyor olmanız lazım. Yani vizenizin, iki senelik vizenizin olması lazım. Freelancer bile çalışıyorsanız biliyorsunuz bu aralar moda freelancer vize. Ee, vizenizin olması lazım. Mesela carlift yapıyor olabilirsiniz, taksicilik, bilmiyorum yani ne yapıyorsunuz. Bir araba satın almak için, bir mülk satın almak için e, oturumunuzun olması lazım. Bir şirket adı altında. Ben bu konuyu daha önce de size söyledim, vize konusunu zaten. Vize de hani, e, sağlıyoruz tabii ki, e, çalışma vizesi. Bu konu olmadan yani turist vizesiyle geldim araba alayım falan, araba alamıyorsunuz arkadaşlar. Yani çalışma vizenizin, iki senelik vizenizin olması lazım üstünüze. Araba konularında da arkadaşlar yani genelde Araplar yaptığı için e, Arap vatandaşlar bu import işlerini yapıyorlar arkadaşlar. Araba satan yerler var. Oralardan alabilirsiniz ama bazı ülkelerin, Amerika mesela ben tavsiye etmiyorum. Amerika sıkıntılı oluyor genelde. Ee, ama Kore, ne bileyim başka yerlerden gelen araçlar e, Alınabilecek e, kapasitede. Yani ben kendim aldım ya, daha problem yaşamadım. Tabii şans. Olur mu olur yani, bilemeyiz. Araba işi, insan icadı. Bu şekilde arkadaşlar araba fiyatları yani seksen bin dirheme biz sıfır araç aldık mesela. iki bin yirmi dört model Çin tabii üretimi ama çok güzeldi yani araç. Ee, yetmiş bin dirheme, altmış bin dirheme süper arabalar iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki yani Türkiye'de böyle bir buçuk milyonlara falan satılan arabalar burada yetmiş seksen bin dirhem. E, kurdan hesaplayın işte, alınabilir. Güzel mi? Güzel. Yani kullandığın beş on sene götürür seni. Japon arabalarına genelde yoğunluk var burada. Toyota, Honda çok pahalı, işte Nissan çok tutuluyor. O araçların parçaları da çok oluyor burada. Ee, işte Audi, B M W gibi araçlar, eski modeller tabii, yeni modelleri her yerde güzel araba, çok tutulmuyor. Bu şekilde arkadaşlar, e, kısa bir video çekmek istedim. E, geldikten sonra tekrar araba konusunda çok sorun oldu çünkü Türkiye'deki arkadaşlarım arabalar ucuzmuş, araba fiyatları falan bilmeyenler için açıklıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, kendinize iyi bakın, dikkat edin.